Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle iki, üç ve dört kişilik oyunumuzu oynayacağız. Bilmeyen yoktur herhalde bu oyunu. Hadi gelin başlayalım arkadaşlar.
Arkadaşlar yeni şey.
Evet arkadaşlar, üç kişi olduğumuz için üç kişiliğe basıyoruz. Bastık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce bir bunları normalden random yaparak bir tur oynayalım arkadaşlar. Oo, bayağı sesi var. Biraz kısalım sesini oyunu.
Güzel oyunlar geldi arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Hayır. Bu arada ben yeşilim arkadaşlar. Ece Naz kırmızı, Mustafa da mavi olan.
Yeah, en sevdiğim renk.
Hayır.
Zaten oğlanlar hep, küçük oğlanlar hep maviyi sever.
Mustafa. <laughs>
Ama Büyük oğlanlar siyah sever.
Yok, kızlar da sever. Mesela ben de çok seviyorum siyah ve siyah giyinmeyi.
Hı.
Evet. Kim kazandı? Mustafa kazanmış. Ben.
Ama daha zor.
Ya Mustafa birinci olmuş ama. Neyse. Arkadaşlar Ece Naz iki kişi gibi oynuyor şu anda.
Biz ablamlayız. Benimki daha kolay oluyor.
Oh, bu ne kadar hızlı. Hayır. Hayır. Hayır ya. Zamanımız bitti. Ya. <laughs>
Ya şey attı ya sanacağım. <laughs> Çok zor.
Hayır, tam ortaya geçti ya. Hayır.
Bu ne?
Ece Naz kazandı. Neyse olsun. Diğer turlarımıza geçelim.
Ama sen Al sen de kalıyorsun.
Bu ne?
Oo. Oo, yeni yenilemişler.
Aa! Evet, çok değişik. Arkadaşlar. İlk defa görüyorum. <laughs> Uçtum havaya ya.
Arkadaşlar uzaydayız.
Abi.
Aslında o, o şeyler duvardı. Yengayak oldu.
Arkadaşlar rengarenk çok güzel değil mi?
Evet. Bu ne?
Ya bu bu ne ya? Tavuk zıplat aman şu şey.
Ha. İlk önce ben başlıyorum.
Suya atladım Mustafa.
Ne ne yaptım, suya atladım ya.
Sıra bende galiba. Evet, sıra bende arkadaşlar.
Yeşil kurbağa.
Oha, ben de suya atladım.
Arkadaşlar ben çok şanslıyım sanırım. Çünkü küçük atacağım, biliyorum ben nereye attım. Küçük atacağım, yüzden atmayacağım yani.
<laughs> Mustafa'da sıra.
Neyse. Puanım sıfır arkadaşlar.
Aa, ben de.
Görüyorsunuz zaten altta.
Yine suya atladı arkadaşlar Mustafa. Sıra bende. Bu sefer atlayacağım. yirmi beş olsun en azından.
Yani puan, puan mı puan?
Yani sıfır değil.
Uf, ya atladım ya. Sıra bende.
Sıra Mustafa'da arkadaşlar. Aha ben kazanmışım.
<laughs>
<laughs>
Böyle yapıyorum.
Evet arkadaşlar. Şimdi aa buna geçmişiz. Hayır. Boşa gidiyor.
Ben bunu istemiyorum.
Do top daha hiç hareket edemedim. Edememiş. <laughs>
Çok.
Hayır ne oldu? Evet hadi.
Kapatamadım ya.
Mustafa Ecem topunu engelliyor. Ay yes bir oldu. Evet arkadaşlar.
Oo. Combo yaptık. Oo, combo yapıyor.
Yes.
Combo.
Hayır.
Geliyor.
Evet arkadaşlar kazandık. Bu arada arkadaşlar eğer e, bu video yirmi like alırsa yeni bölümleri gelecektir. E, bir de arkadaşlar eğer Minecraft videoları istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Daha çok böyle farklı farklı oyunlar mı istiyorsunuz yoksa Minecraft gibi oyunlar mı istiyorsunuz, yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi öbür şeyimize geçelim arkadaşlar. Reklam çıktı arkadaşlar.
Lütfen.
Hayır basılmıyor. Heh, tamam arkadaşlar.
yirmi abone istiyorum. yirmi abone istiyorum.
Şimdi arkadaşlar üç kişiliğimize yine bastık. Bu sefer tavuk oynayalım arkadaşlar. Tavuklar çok tatlı. Aa, renkli gece olandan çıktı yine arkadaşlar. Çok güzel. Hayır hayır ben kendi şeyimi karıştırdım. Rengimi karıştırdım.
Ben de.
<laughs>
Ben mavi sandım kendimi.
Ben kırmızıya bakıyorum. Hı.
Çok şekerli.
Evet. Hayır. Hayır geride kaldım. Ya öldüm.
<laughs>
<laughs>
Ay dondurma varmış, görmedim.
Öldüm arkadaşlar.
Ben şu an direniyorum. Hayır.
Mustafa kazandı ya.
Test dakika altı. Çok iyi kazanıyor Mustafa ya. Ben hiç kazanamadım.
Sıfır oldum. Sıfırım ya. Böyle şans mı olur?
Aa, ben kazanmışım. Bu ne?
İşte testi.
İlk defa gördüm ben bunu.
Hayır boşluğa girdim ben de.
<laughs> Uçan Ben nereye gittiğimi bilmiyorum arkadaşlar.
<laughs> Ya sıfır puan nedir? Ya sıfır puan nedir ya?
Abi.
Aa bir puan almışım. İyi bari. Ece sağ sağ. Ya tebrik ediyorum.
Şimdi arkadaşlar gelelim öbürümüze. Bu sefer de arkadaşlar şunu yapacağız. Bir dakika şu anda. Oo. Hayır, yine buna girdim. Hadi oynayalım. <laughs>
Allah.
Ben atamadım. Yes, attım. Hayır, kaybettim.
Ecazda. <laughs>
Kimse kazanamadı. Atacağım. doksan bir.
Ya kaybettim.
Ben kazandım.
Çık.
Evet arkadaşlar, şimdi üç kişiye giriyoruz ama bu sefer arkadaşlar buna basacağız. Bayağı uzun sürüyor yalnız arkadaşlar.
Oha, ikincisine bile.
Oy bu. Mustafa ile başlıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar boynum tutuldu.
Evet, sıra Cenaz'da.
Hı. O blok düzeltmiş.
Yes, evet arkadaşlar buraya gelebildik.
<laughs> Şöyle kal. Yanlış yere attın hocam.
<laughs>
Sonra gittim, gidiyorsun çıldırıyorsun. Yanlış yere atıyor kendisi. Sonra gidiyor çıldırıyor.
Sıra bendeymiş, haberim yok. Hayır. Ya dönüm dolaştım. <laughs> Oha, ne oluyor? <laughs>
Hmm.
Evet Cenaz, hadi bakalım.
Ay. <laughs> Atamadım bir türlü. Ne yapıyorsun abla?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Vallahi ben de.
Hadi Mustafa sen de gel. Tam olsun.
Ya.
Evet evet yes, geldin.
Ya.
Üçümüz de şimdi buradayız. Bakalım kim önce içeri girecek arkadaşlar. Şöyle atacağım ben. Hayır. Hayır.
Oh.
Ne yapıyorsun?
Allah düğmek.
<laughs> Önüne durdum. Hadi bakalım ne yapacaksın? <laughs>
Vallahi geri yerime dönmek istemiyorum.
Üstüme at. <laughs>
Oha! Ablam iyilik yaptı lan. Lan ben bana niye vurdunuz? Bana niye vurdunuz?
Ay. Döndün dolaşın bana çarptın yani. <laughs> Sıra bende arkadaşlar.
Arka kemiklerimi çatlatmak istiyorum.
Aha, hadi. Hayır, hayır. <laughs>
<laughs>
Hadi be.
Hayır.
Hadi be.
<laughs> Ben de sana çarptım.
Ya.
<laughs>
Aa.
Ana bir buradan ayrılamadık.
Öleceğim.
Evet arkadaşlar. Aha, son gücümü attım. Hayır. Aa. <laughs>
Aa, ne güzel. Sağ ol abla.
<laughs> Abla önüme geçti ya.
<laughs>
Vallahi ben bu abla. <laughs> Yani nefes alamaz.
Oha, ne oldu?
Oha Ecaz nereye gittin?
Sektim yani. İp atladım şurada.
Ya bana niye sataştınız?
Mustafa gidiyor ve git. Gidemedi. <laughs>
Yeah. Arkadaşlar boynum çok kötü tutuldu ben.
Evet arkadaşlar, atıyorum. Attım. Hadi.
Ya
Ya.
Arkadaşlar sıra bende.
Evet arkadaşlar, atıyor Cenaz.
Ya önümde ne iş var yine senin?
<laughs>
Dönüp dolaşıp tek geldim.
Ya burada kaldık ya.
en güzel zaman bende kaldı.
Hadi. Yes, geldim. Ha, o yes. <laughs> Arkadaşlar bir atışta portaldan girdim. Öbür portaldan çıkıp deliğe denk geldim yani. Ne kadar zekiyim, gördünüz mü?
Hayır be, ben de tam geliyordum.
Hadi şöyle geçelim.
Hadi gelin bakalım.
Hadi geliyorum bakalım.
Evet.
Puyu.
Arkadaşlar Mustafa da geldi ablamın yanına.
Şimdi sıra sende Cenaz.
Ya ablam geçti ki.
İşte yani şey olarak.
E hadi atacaksın mı?
Hadi ya. Zaten tek ben kaldım.
Ecaz, portaldan geçersen bana kafa atarsın. Geçme portaldan yoksa bana kafa atarsın. Geçemedi zaten. <laughs> Ben de gelemedim. Hayır <laughs> yapma.
Hmm. Şu an Mustafa'ya bakıyorum. Ya tam geliyordum.
Hadi be, tam giriyordun aynen. Mustafa, Mustafa.
Lan.
<laughs>
Ecaz hadi. Ablam gibi. Tek vuruşta.
Son bir kez daha.
Tek vuruşta geri geldi. Durduğu yere geldi.
Bu da ilk, ilk geldi bu kadar zor. Yani zorlandıysak. Oha bu ne lan?
Benden başlıyor. Vay, ilk defa. Ne yapacağım ben şimdi?
Bunların aylarından geçeceksin. <laughs>
Oha. Benim yirmi beş katım.
Ben çok şanslıyım.
Ne?
Onu da sen bil. Hmm.
Bu kadar saçlıymış. <laughs> Önümü kapattınız.
Buraya nasıl?
Ah!
İyi. Teşekkür ederim.
Yetiş.
Buradan
He.
Oo, birazcık ilerleyebildim. Dili ilk kim arayacak? Güzelmiş bu ha.
Ge- döndüm dolaştım aynı yere geldim.
Ay ya. Bana ne?
Mustafa sekme ablam. İyi bir başımıza yıkacağım. Ya. <laughs> Ya neden başa geliyorum ya?
Hmm.
Ha oha, Cenaz birinci olacak galiba.
Hayır ben birinci olacağım galiba.
Hayır, ben birinci olacağım galiba.
<laughs> Birinci olacak galiba. Aa Ecaz. Ecaz değil. Ecaz değil. Ecaz. Olay.
Ecaz onu oraya sokamaz.
İyi sokamayayım bana ne.
Yani şu anda sokamaz. Eğer oraya doğru gidersen biraz da sokabilir.
Şuradan şöyle karşıda.
Evet, hayır olamaz.
Hayır Mustafa bak sen konuş. Heh, iyi. İyi. Tamam iyi.
Abla Ecaz'a vur.
Hayır.
Ecaz'a vur.
Hayır abla hemen bak.
<laughs>
Hayır, Cenaz birinci olacak. <laughs>
Sonra ben birinci olacağım.
İkinci demek istedin.
Hayır. Mustafa birinci olacak.
Ya Mustafa seni iteliyorum bak böyle. İkinci ben olacağım.
Ha, ikinci ben olacağım.
Ya yine mi üçüncü benim ya?
Ecaz, Ecaz birinci olacakken sonuncu oldu.
Ya hadi at.
Ecaz birinci olacak.
Ya atsana.
Deli.
Deli. Gerçekten deli yani. Neyse o hepimiz kazanmış olacak. İcaz kalk kalk kalk. Sıradaki turumuza geçtik hadi.
İlk önceden
Mustafa başlıyor önce. Oha, burada ne kadar çok kum var. İşimiz çok zor vallahi.
ne yap? Oha.
Yuh. Bir atışta o kadar gittiyse. <laughs>
Ablama yardım edeyim bari. <laughs> Kendim uzaktaydım ama.
<laughs> Ya.
Mustafa.
Oradan ilerlemem birazcık zor.
Hmm. Tam ortasına girdim yani kumun.
<laughs> Ablama yardım edeyim. Hmm. <laughs> Ne yapıyorsun abla?
<laughs> İyiyim sen. Hayır, Mustafa kazandı.
Oha. Kumdan hızlı geçtim.
Evet, gidiyorum. Oha, hiç hareket edemedim. Bu nasıl şans?
Hayır.
Oh, ay yine kuma girdim. Ece nasıl ya?
Abla. Tüm gücünü at. Hop tamam.
Ha. Oh, kazanıyorum galiba.
Galiba Ecaz kazanıyor. Ablam. Ecaz. Abla. Hadi. Anne.
Ha.
Ecaz.
Ya. Kelame. Kelamena lona pia. Mustafa mı kazandı yine? Arkadaşlar yine Mustafa kazandı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Eğer videomuzu beğendiyseniz <laughs> e, like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Bay bay. Bay bay.
Hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın.
Bay bay.
Bu arada arkadaşlar yorum atanların hepsinin yorumunu beğeniyorum arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki videomuza görüşürüz.
Bay bay. Bay bay.